Sürprizi şimdi görün. Eğer C'ye gelirlerse mükemmel bir sürpriz olacak.
Spike A'da düştü.
İş kafada bitiyor.
Nerede oğlum bu adam?
Son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Long tarafı.
Bence atabilir gene de.
Ayakta kalan son oyuncu. Av başladı.
Oh, direkt indirdi beni.
Çok iyi kör.
Sky çok iyi. Sky tekliyle indirdi. Oh, İntikamımı aldım ben. Tuncay aldım intikamımı.
Çok iyi kör bu arada.
Görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
O da düştü.
Efendim?
<laughs>
Tamam. İzle.
Vay. Aldım kötü.
O içeride.
Spike A'da düştü.
Tam
Eşin içindeymiş.
Ne oluyor burada ya?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ah ulan daldım.
Bir düşman kaldı.
Ya.
Short'u kapattım.
Tamam, o da düştü.
Aa benden
Çok iyi Onur abi.
Reyna'yı öldüreceğim.
Ya.
Helal.
Helal abi.
Biri gitti.
Hepsi sadece oradan gelebilir kanka. Böyle bir şey var.
Cypher low.
Spike B'de düştü.
Çok iyi oldu.
İki kişi aldım. Daha ne yapayım?
Yardım lazım. Yardım lazım. Oyalıyorum abi.
Alamaz.
Oğlum ne işi var ya?
Bir düşman kaldı.
Reyna'nın headshot'ı var çok ayağı.
Side bir de. Tuncay gir gir, adam açık.
İçeride içeride.
Adam ben adamı.
Ya ben Reyna'yı da alıyordum az önce. Reyna'yı da alıyordum da.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Gördüm gördüm abi ya. İyiydin orada. Aa.
FF verdiler.
Savunucular kazandı.
Siz buna savaş mı diyorsunuz?
13'e 2. Güzel.